Evet, Ahu Özyurt'la birlikteyiz. Kendisi çok deneyimli bir siyaset muhabiri, gazetecisi. Hakikaten gazeteci kelimesini kullanabildiğim ve kullanırken böyle anlamının yerini bulduğum insanlardan bir tanesi. Sevgili Ahu, yayına hoş geldin öncelikle. Nasılsın, iyi misin?
Çok teşekkürler. İyiyim. Sağ ol Artunç. Özlemiştim. İyi oldu bu.
İnşallah bu özlemi hani daha da güzel şekilde başka platformlarda devam ettireceğiz. İnşallah, umutla diyelim.
İnşallah.
Şimdi bu Rusya-Ukrayna gerginliği, Kremlin'den bir son açıklama vardı. İşte Putin ve Zelenski görüşmesinin önünü açabilir bu Antalya görüşmesi diye. Ne dersin? Lavrov'u dinledin herhalde. Senin çıkarımın, senin yorumun nedir acaba?
Ya şimdi birkaç tane şey var. Bir, Sergey Lavrov baştan beri bu askeri operasyona tırnak içinde ya da işgale mesafeli bakan, bunu başka türlü Batı'ya anlatamayız, ortaklarımıza anlatamayız veya iş yaptığımız kişilere izah edemeyiz. Bu işi başka türlü çözelim Ukrayna ile gerginliği diyenlerden biri Kremlin'de. Onun içinde hatta pek çok kaynağa göre bu içerideki çekirdeğin dışına atılan ve artık Putin'e aksesi yeterince fazla olmayan bir isim. Ama yine de devletinin pozisyonunu anlatmak, birinci elden belki de dünya kamuoyuna bu kadar zaman sonra mesaj vermek için kameraların önüne geçti. Çünkü hatırlayalım 14. gündeyiz ve şimdiye kadar hiçbir Rus yetkilinin açıkça çıkıp konuştuğunu görmedik. Lavrov bu açıdan belki de ilk kez konuşuyor ve Antalya bu açıdan çok önem kazandı. Ama aynı zamanda Rusya'nın kırılganlığını da bize hissettirdi. Yani işte biz Batı'yla iş yapabileceğimize inanmıştık, güvenmiştik diyerek yaptırımların can acıttığını da hissettirdi belli ölçüde. Bazı pozisyonlardan taviz vermeyeceklerini anladık. Bir de Ukrayna tarafıyla ciddi görüşme yapılacaksa da bunun aslında işte Belarus sınırında veya kendi topraklarında yapılan sınırlar olduğunu bir kez daha altını çizdi. Ben Ukrayna tarafının bunu çok reddedeceğini ya da buna çok karşı geleceğini sanmıyorum. Bizim dışımızda bir de yürüyen Amerika-Polonya aksı var ki bugün akşama doğru birazcık oraya bakacağız. Kamala Harris geldi Polonya'ya ve yetkililerle görüşüyor. Cumhurbaşkanı'yla görüşüyor. Orada NATO Genel Sekreteri var vesaire. Kanada Başbakanı'yla görüşecek. Akşam saatlerinde Biden'la Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın yapacağı görüşme belki bu açıdan biraz daha anlam kazandı.
Çünkü belli ki Türkiye bu ikiliyi bir arada tutabilir ama bu işte Suriye görüşmeleri gibi yıllar süren görüşmelere dönüşebilir. Türkiye bunu istemiyor çünkü maddi kaybı çok büyük. Amerika bu işi hızlandırabilirim diyor ama Polonya kadar da hızlı gidip uçakları verelim, oradan bir şeyler uçuralım ya da uçuşa kapalı alan ilan edelim topuna girmeye de çok niyetli değiller. Şimdi bakalım arada bir formül üretilebilecek mi? Sanki Rusya'da bir formül istiyor gibi ama istemiyoruz, biz sonuna kadar gideriz havasında devam ediyorlar artık.
Peki yani şimdi bu iş böyle finansal piyasalar tarafını bir kenara koyacağım diyorum ama orası da o kadar affedersin vahşi bir kapitalizm var ki yani insan hayatı falan filan hiç umurunda değil kimsenin zaten maalesef. Yani aman bize dokunmayan yılan bin yaşasın havasıyla yaptırımlar gelene kadar savaş bitiyor şeyindeydi ya da bize bir şey bulaşmayacak. Yaptırımlar gelince olay çok değişti. Şimdi iki tane sorum var. Sen Washington'daki temsilciliğin döneminde de Amerikan dış politikasını çok iyi biliyorsun. Kamala Harris'in esasında ne kadar sert bir dış politika yüzü olduğunu da biliyorsun. Türkiye'yi de öyle çok fazla ya bizim müttefiğimizdir falan diye böyle kayıracak bir dış politika gütmeyeceklerini de tahmin ediyorum. Bunlar hep senden aldıklarımı sana satıyorum. Belki biraz. Ne dersin? Yani bu iş bir Türkiye açısından da dünya açısından da öyle oldu bitti olabilecek bir hikaye mi değil mi? İkincisi de şu, yani Ethem Sancak'ın vermiş olduğu o röportajla birlikte bir tarafta yani NATO bizim gençlik hatamızdı falan gibi söylemler, hani yiyorlar mı bunu? Ya bu dengeyi sağlayabiliyor mu Türkiye, Rusya ve NATO arasında bir yerde yani nasıl o değerli yalnızlığı koruyabiliyor mu sence?
Ya bunu herhalde hocalarımız çok daha iyi yorumlar ama benim küçücük bir iki aldığım işaret var. Bir, Biden'da, Putin'de Soğuk Savaş dönemini çok iyi bilen iki adam ve hakikaten biri çok yaşlı belki bu iş için ama bütün o tarihçeyi biliyor ve ben şimdi doktora tezimde okudukça görüyorum o 90'lardaki James Baker'ın yürüttüğü pazarlığı, mekik diplomasisini defalarca verdiği sözleri. Putin diyor ki bakın kardeşim siz bana böyle böyle sözler vermiştiniz, bunlara geri dönün. Buradaki aksı koruyalım. Trump'la birlikte işte açık semalar anlaşmasından çekilmeler, nükleer yayılmacılık anlaşmasından çekilmeler, bütün bunları aslında Trump yaptı. Biden şimdi bunları kucağında buldu. Ya bu anlaşmalara geri döneceğiz, oturup bunları bir daha müzakere edeceğiz diyor Putin. Ya da ben gidebildiğim kadar giderim diyor. Ve gidebilir de. Yani Ukrayna iyi bir devlet, kuvvetli de direniyor ama Rusya karşısında çok da uzun süre, uzun bir şansı olmayabilir. Rusya kendisini buna hazırlamış gözüküyor. Ukrayna'da direnişe hazırlamış gözüküyor ama bu iklim şartlarında maksimum 1-1,5 ay daha yürütülebilecek bir süreç. Benim gördüğüm Rusya bir noktada Avrupa ve Amerika ile yeniden bir hani büyük pazarlık için masaya oturmak istiyor.
Şimdi herkes diyor ki Çin burada topa girer falan. Çin çok niyetli değil. Çünkü yani Rusya'nın yaptığı her şey Çin'in mesela Kuşak ve Yol projesini çöpe atmış durumda ve Pekin çok büyük hayal kırıklığı içinde bundan. Yani bütün şeyimi, düzenimi kurdum ben orada diyor ve sen bunu dağıtıyorsun şu anda diyor. Türkiye için bir şans belki bir gaz pazarlığı olabilir. Ona ne kadar girmek istediğimize bağlı. İşte İsrail'le güneyden Yunanistan'ın da girdiği aks için belki bizi o tarafa doğru Amerika yönlendiriyor ve o grubun içine dahil etmeye çalışıyor. İlk soruna şeye dönersem, sadece bence Ruslar da bizim NATO'da olmamızdan sandığımız kadar rahatsız olmayabilirler. Ama aynı şeyi Ukrayna için söyleyemeyiz mesela. Polonya'nın girmesinden zaten yeterince rahatsızlar. Ama Ukrayna'nın veya Gürcistan'ın kendilerinden kopan bir devletin NATO'ya girmesi Moskova için çok direkt bir meydan okuma ve bunu kolay kabul etmezler. Türkiye'nin NATO üyeliği konusunda benim gördüğüm askerlerinin bile, Rus askerlerinin bile çok büyük bir sıkıntısı yoktur. Mesafemizi koruduğumuz sürece de memnundurlar hatta. Ama bekleyip birazcık daha göreceğiz. Akşama muhtemelen iş biraz daha hızlanabilir. Onun için ben hızlıca müsaadenizi isteyeyim ve sizi hocayla baş başa bırakayım.
Tamam. Müsaade senin. Çok teşekkür ediyorum zaman ayırdığı için. Görüşmek üzere Ahu.
Sağ ol, çok teşekkürler.